Müdür ne yapıyorsun lan? Seni attım müdürlükten. Oğlum niye yavrular sıpalara sahip olamıyorsun lan? Ha? Oğlum niye bu sıpalara sahip olamıyorsun lan? Niye oğlum biz sıpalara sahip olamıyorsun? Beni arattırıyorsun sağda solda. He? Önceki gün ne kadar aradım biliyor musun? He müdür? Önceki gün ne kadar aradım biliyor musun? Seni müdürlükten çıkaracağım. Feshediyorum senin müdürlüğü. Buraları döküyorsun, saçıyorsun, batırıyorsun, yavruları sahip olamıyorsun. Ha? He. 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 Fes. Fes. Çok aradım. Dur dur. Al hadi. Senin çok ihtiyaç var. Müdürü çıkarayım mı işten? Vallahi memnun değilsen hemen tayini Fizan'a çıkarayım. Yarın Fizan şubesinde göreve başlasın. Gel lan müdür. Müdür yarın sen Fizan şubesinde göreve başla. Müdür. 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 Yarın Fizan şubesinde göreve başla, tamam mı? Çıkardım senin tayinini.
Sizin yüzünüzden müdürün görevini Fizan'a çıkardım. Heh. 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 Gel. Niye daldınız öyle? He? He? Şey diye düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Kulübe küçük olduğundan değil de o da faktör olabilir. Biz düşünemedik o kadarını. Ters çevirdik ki. Ters çevirdik ki güneş görmüyor. Anladınız mı? Ama böyle bazen şartlar el vermiyor. Şartlar el vermiyor bazen. Çıkarttım seni Fizan. Fizan'a git yarın. Fizan'da, Fizan şubemizde göreve başla yarın. Fizan şubesinde göreve başla. İki tane yavruya sahip olamadın. Böyle müdür mü olur? O yıkık damdaki olan yavrulara götürdük. Onlar acildi arkadaşlar. Evet, onlar da içine girmedi ama işte bazen nereye koşturacağımızı şaşırıyoruz arkadaşlar. Sabahın erken saatinde çıkıyorum. Gecenin bir yarısına kadar geliyorum. Kulübe yaptırmak ayrı bir dert, ayrı bir sıkıntı. Hadi Rabbim emanetsin müdürüm. Fizan şubesine yarın geldim de Fizan'da olmazsan vallahi dönüşürük. Bu ananın da seklenmediği yerler tek yani yavrulara seslenmiyor. Büyüklere koymuyor buraya da. Ama götünü yerim senin götünü. Gördün mü? Seviyor değil.